Film Haritası. <clears throat> Bugün sizler için birbirinden güzel 7 yerli dizi önerisi yapacağız. Videoyu beğenirseniz bize abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hemen listemize geçelim. 7 numara Erşan Kuneri. Cem Yılmaz'ın 2004 yılında Gora filminde tanıttığı efsanevi karakter Erşan Kuneri'nin hayatını konu alıyor.
Seks var değil mi? Seks gerçek hayatta ne kadar varsa o kadar olmalı. Hep mi? Haftada 4 mü? Hiç mi?
Dizi 1975 ve 78 yılları arasında geçen cinsel içerikli filmler üreten bir yönetici ve yapımcı olan Kuneri'nin kariyerini farklı türlerde filmler yaparak dönüştürme çabasını anlatıyor.
Geliyor, acımadan vura vura geliyor.
Karakter, geçmişteki erotik film çalışmalarından sıyrılıp yeni türlerde denemeler yapmaya karar veriyor. Bu süreçte yaşadığı komik ve absürt olaylar dizinin ana temasını oluşturuyor. 6 numara Kulüp. 1955 yılının İstanbul'unda geçen bir dram dizisidir. Dizi hapisten yeni çıkan Matilda'nın varlığından habersiz olan kızı Rachel ile ilişkisini onarmaya çalışmasını konu alıyor.
Görüşmeyeceksin bir daha o herifle. Sen sevmekten ne anlarsın?
Matilda, o dönemin ünlü gece kulüplerinden birinde çalışmaya başlarken hem geçmişteki hatalarıyla yüzleşir hem de zorlu yaşam koşullarıyla baş etmeye çalışır. Bu süreçte kızıyla olan bağı güçlenirken ikili arasında karmaşık bir ilişki gelişir. Dizi dönem atmosferi ve karakter derinliğiyle dikkat çekiyor. 5 numara Ayak İşleri. İki farklı karakter olan Evren ve Vedat'ın hikayesini konu alıyor. Evren Z kuşağından genç bir adamken Vedat ise işine odaklı bir profesyoneldir.
Söyle ona baba. Ona de ki anneni tezgaha sıkıştırıp orada 2 kilo bisküvit alayım mı?
İkili zengin bir iş insanının yanında çalışırken patronlarının garip ve genellikle komik taleplerini yerine getirmek için çabalar. Apartman toplantılarından köpek kaçırmaya kadar birçok ilginç ve absürt duruma düşerler.
Salak salak şeyler söylemişsin anneme pazarda.
Abi bir şey söylemedim, yemin ederim bir şey söylemedim ya.
Kulağından öpmüşsün lan kadını. Bir de fısıldamışsın kulağına. Ben sana daha neler alacağım falan demişsin.
Dizi bu ikilinin iş ve kişisel yaşamlarındaki olaylarla eğlenceli bir yolculuğa çıkıyor. 4 numara Şahsiyet. Emekli adalet memurunun Alzheimer teşhisi almasıyla başlayan bir hikayeyi anlatıyor.
Gerçekten de alnında bir etiket vardı ve üstünde adım mı yazıyor?
Hastalığı ilerledikçe yıllardır içindeki intikam arzusunu hayata geçirme fırsatı bulur. Geçmişte gerçekleştirmeyi düşündüğü bir cinayeti işlemek için harekete geçerken cinayet soruşturmasında yer alan Nevra ile karmaşık bir ilişki kurar. Dizi psikolojik gerilim unsurları ve derin karakter analizi ile dikkat çekiyor. İzleyiciyi sürükleyici bir hikaye ile buluşturuyor. 3 numara Masum. Emekli komiser Cevdet ve ailesinin kırsal bir kasabada süren sakin hayatlarının oğulları Tarık'ın işlediği bir suç nedeniyle alt üst olmasını anlatıyor.
Ailenin gizlediği sırlar yavaş yavaş gün yüzüne çıkarken geçmişin karanlık olayları tekrar ortaya çıkıyor. Dizide aile içindeki gerilim ve çözülmemiş sorunlar polisiyeye eklenen psikolojik unsurlarla birleşerek izleyiciyi sürükleyici bir hikayeye dahil ediyor. Gerilim ve gizem dolu bir atmosfere sahip olan Masum, aile bağlarının çözülmesini ve sırların yıkıcı etkilerini ele alıyor. 2 numara Gibi. Yılmaz ve İlkan isimli iki yakın arkadaşın sıradan olayları büyüterek inanılmaz derecede abartmasıyla ortaya çıkan trajikomik maceralarını anlatan bir yapım.
Çok düşük seviye bir paladinsin, biliyorsun değil mi bunu?
Ork. Babam orktu.
İkili ufak tefek gündelik aksilikleri kendi tarzlarıyla çözmeye çalışırken olaylar absürt ve beklenmedik bir hale geliyor.
Vatka düşmanı da değiliz. Vatka günümüzde pek revaçta değil.
Vatka'dan değil mi bunlar?
Dizi hem mizahi yönüyle güldürmeyi başarırken aynı zamanda hayatın saçmalıkları ve talihsizlikleri üzerine düşünmeye itiyor. Her bölümde farklı bir hikaye işleniyor. Böylece izleyicilere sürekli yeni ve sıra dışı bir macera sunuluyor. Gibi gündelik yaşamda karşılaşabilecek basit sorunları büyüterek mizah yaratan eğlenceli ve eleştirel bir yapıya sahip. 1 numara Prens. Komedi unsurlarıyla öne çıkan, aynı zamanda macera ve fantastik öğeler de içeren bir dizidir.
Benim bugün işteki ilk günüm ya. Macar prensi geliyor, Macar. Yok dünya savaşı çıksaydı.
Dizi Bongomia adında hayali bir krallıkta kralın ölümünün ardından genç prensin tahta geçmesiyle başlar. Prens, saf ve naif kişiliğiyle çevresi tarafından pek ciddiye alınmayan bir karakterdir. Ancak tahta olması krallık için bir dizi absürt ve eğlenceli olaya yol açar. Komik olayların yanı sıra kraliyet entrikaları ve savaşın getirdiği gerilim de hikayeyi derinleştiriyor. Bu yönüyle dizi sadece bir komedi değil, aynı zamanda macera ve fantastik unsurları harmanlayan çok katmanlı bir yapım olarak öne çıkıyor. Özellikle yıllardır özgün ve kendine has film ve dizi kıtlığı yaşayan Türk sinema sektörü adına ilaç gibi bir yapım oldu. En kısa sürede izlemenizi tavsiye ederim. Mükemmel bir dizi.
Korsan oldum ben.
Film Haritası. <clears throat>